Fenerbahçe'nin bu sezonki performansı, kulüp yönetimi ve taraftarlar arasında büyük bir endişe yaratmış durumda. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun liderliğinde, Sarı Lacivertliler, geçen sezonki doksan dokuz puanlık performansının gerisinde kalıyor. Mourinho'nun yıllık on milyon euro garanti ücretle Fenerbahçe ile iki yıllık sözleşme imzaladığı ve kulüp başkanı Ali Koç'un, teknik direktör ve ekibinin toplam maliyetinin on iki milyon euro olduğunu belirttiği biliniyor. Bu yüksek maliyet, kulübün finansal dengeleri üzerinde baskı oluştururken, alınan sonuçlar beklentilerin çok altında kaldı. Bu bağlamda Fenerbahçe yönetiminin, Mourinho'nun görevine son vererek yerine deneyimli teknik direktör Carlo Ancelotti'yi getirmeyi düşündüğü iddiaları gündeme geldi. Ancelotti'nin, Real Madrid'deki görevinden sonra kulüp arayışında olduğu ve Fenerbahçe'nin, Ancelotti'nin deneyiminden faydalanmak isteyebileceği konuşuluyor. Ancak, Mourinho'nun sözleşmesindeki yüksek tazminat bedeli, kulübün bu değişikliği gerçekleştirmesini zorlaştırıyor. Yine de, alınan sonuçların devam etmesi durumunda, yönetimin bu adımı atma ihtimali artabilir. Fenerbahçe taraftarları, kulübün geleceği için en iyi kararı almasını bekliyor.